otuz beş sene hizmet ettik. dokuz bin primimle emekli oldum. Aldığım iki milyar maaş. Bunlar nasıl geçineceğim? Haydi söyle.
Geç yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter. Bana yetiyor. Ben bin sekiz yüz lira aylık alıyorum, bana yetiyor.
Senin o zaman tuzun kuru dayı ya. Sen vallahi helal olsun. Bu nasıl geçiniyorsun?
Tabii aslanım tasarruf edeceksin, tasarruf, tasarruf.
Biz de haydi bize anlatın, bize geçelim. Nasıl edeceğim?
Benim giydiğim kazak on iki senelik, giydiğim pantolon yirmi senelik.
He? Sen on iki senelik kazağı giyiyorsun diye ben de mi giyeyim şimdi?
Giyeceksin tabi.
Niye? <laughs> Bu ne? Sen ne diyorsun dayı ya?
Ben, ben, ne?
Senin gelirin var mı bir yerden? Gelirin var mı?
Hiç gelirim yok, yeter.
Vallahi helal olsun sana o zaman.
Bana yeter. Bak, bak beni bir dinle beni.
Sana helal olsun.
Kullandığım mendil normal mendil değil. Bak, fanila kırığı.
Ya şimdi öyle bir saçmalıyorsun ki, şimdi sen bunu kullanıyorsun diye ben de mi kullanayım?
Kullanacaksın.
Niye? Mecbur muyum ben kullanmıyorum?
Hayata uyacaksın.
Hayır, nasıl uyuyayım ya? Gitmişsin bir pijamanda donundan bir mendil kesmişsin, koymuşsun cebine, ben bunu kullanıyorum.
Uyacaksın. Uyacaksın. Ya ilacını, dev, ilacını devlet veriyor.
Böylelerin yüzünden hemşerim biz işte böylelerin yüzünden çünkü kafa saman dolu. Gidiyorlar ve pat basıyorlar oyunu.
Nereye sama?
Bilmiyorlar. Gotinin kilosundan bir tane bez yırtmış, cebe koymuş.
Bu hükümete var ya, bu hükümete ben kellemi veririm lan.
Bundan sen ne beklersin ya? Ben vermem.
Ben kellemi veririm, kellemi.
Artık yaşasan beş sene on sene. Şu gelecek çocukların hayatının ne olacağını biliyor musun?
Biliyorum.
Bilmiyorsun işte.
İyi oluyor.
Aha bak bir tane bez kesmişsin kilosundan onu gösteriyor bana.
Güzel.
Aha bak ben de kullanıyorum.
Sigara, sigara içmesin.
Sen kullanıyorsun, ben de mi kullanayım şimdi?
İçki içmesin. Sigara içmesin.
Ya al, ya hemşerim.
Ya sen acından ölüyorsun bak. Ta sen gelmiş burada savunuyorsun ya.
La, la Recep şuradan beş vakit namazını kılıyor.
Ya gidin. İbadeti Allah'a yapsın ya.
Ben, la beni dövecekler, ben kaçayım.
Bana yapmasın ibadeti. Heyecan yapma, kalpten gideceğim bak. Tamam.
Seni kimse dövmez amca, merak etme de.
Tamam mı? Yalan konuşmayın.
Yok, ben doğru konuşuyorum.
Acından ölüyorsun bak.
Ben doğru.
Nefes kokun ta buradakilere geliyor ama hala şak şakçısın. Yürü.
Yine giderler koyun gibi oyunu basar çıkarlar. Alışmışlar.